Selamlar tekrardan. Inception Roleplay'deki serimize duraksamadan devam ediyoruz. Şöyle yeni arabamızı da göstereyim size. Arkada sticker'ı falan var. Kolumuzu da camdan şöyle çıkardık. Mis gibi şu an Nig'ım'la beraber işimize devam ediyoruz. Hemen mekana gidelim. Yeni bir aile edindik çünkü. Bize araba falan aldılar. Şimdi onları araba aldıktan sonra yanlarına uğramamak olmaz. Gerçek hayatta biri bizi alsa neler olur neler. Yo, ben al. Hey al, bu adamları sevmeye başladım. Oo, mekan cillop. Aaron Blackwood falan burada lan. Çoğu zaman aynı kişileri görüyoruz ha. Hani aktif olarak rol yapanlar belli. Copeland Britannia, selam adamım. Selam dostum. Bana verdiğiniz malları hemen satmayacağım. Ne lazımdı diyor. Bana uyar. İstersen Smith'i çağırayım dedi de. Copeland Britannia telefonu çıkartır ve birkaç şey tuşlamaya başlar. Hmm, patron telefonu yine kırmış herhalde. Gülümser. Pekala. Etrafı gözlemleyeceğim ve sonra satmaya başlayacağım. Anlayacağın parayı bilgi vermek için buraya geldim. Pekala, sen bilirsin, bir engel yok. Ait Bay Dom size bilgi verecektir. Tamamdır, ileteceğim. Geceniz güzel olsun baylar. Sağ ol dedi. Kafasıyla selamlar diyelim. Hop, bir de el sıkıştık. Güzel. Ufak ufak yürüyelim. Araca iyi bak. Gülümseyelim. Bebeğim gibi bakıyorum, emin ol. O kadar para verdim biliyorsun. Aa, paranın lafını yapıyor lan. Merak etme. Kazandığım zaman sana ödeyeceğim. yedi bin dolar neredeyse diyor. Parasını verelim de lafını yapmasın beyler. Gülümseyelim. Görüşürüz dedi. Kafasıyla selamladı diyelim. Yolcu edeyim seni dedi bir de. Onu unutmayalım. William Joseph Wade Wilson diyor ki ahbap seninle gurur duyuyorum. Bir gün yurt dışına gitmiştim. Araç ve modifiye. Kahkaha atalım. Hey diye bağırıyor. Dostum takip eder misin? Etmeli miyiz? Aa, yanımdakini soruyorum. Ne dersin Wade? Hadi gidelim ya. Şöyle kolumuzu da çıkartalım camdan. Mis. Bu adama güveneceğimizi söyleyemem. Böyle bir yere getirdin lan. Kısık sesle sorun yaşamayız diye umuyorum. Arabamıza da yaslanmayalım mı? Şöyle lean yazarak. Al nasılsın? Wade hemen çıkıştı. Neden çağırdın bizi ahbap? Elinizde bulunan malları satın almak için çağırdım zenci. Güzel güzel, kazanıyoruz. Duyduğuma göre elinizde birkaç uyuşturucu varmış. Onları almak istiyorum. Şıkın bir yüz ifadesi ile bakar. Kimden duydun adamım? O Wade Wilson sinirliliğini içinde tutmakta ve beklemekte. Eli zaten yerinde durmuyor. Şimdi her gelene de uyuşturucuyu var yok demeyeceğiz. Ve karakterimiz çok unutkan beyler. Onu da söyleyeyim. Yani Biraz da salak, yerine göre düzgün davranıyor ama bir o kadar da hani unutkan. Sana veren kişilerin tetikçisiyim. Pekala homie. Tanesi için üç yüz elli dolar. Pekala, kaç gram var dedi, bir bakayım dedim. Bay Dominic'i göremediğimden ondan satın alamıyorum. Sizden almak isterim. Alright. Doğrulur diyelim. Hemen arabadan bakalım. Arabanın torpidosunu sağ eliyle açar ve malzemelere bakar diye bir emot veriyoruz hemen. Tam tamına yirmi gram adamım diyelim. Şu anlık on gram almak istiyorum. Nakit vereceğim. Alright diyelim. Hemen bir arabadan malzemelerimizi alalım. Hesaplarıma göre üç, üç buçuk K yapıyor. Bu arada yanlışlıkla clear chat çektim. Ee, ahbap başka yoldan gitmelisin yazmıştı. Aynasızlar bizden şüphe duymaması lazım dedi. Sonra adamımız da dedi ki satın alacak. Dostum ben yıllardır bu işlerdeyim, merak etme. Slash me sağ elini torpidoya atar ve malzemenin on gramını eline alır. Slash do elimde malzeme bulunmakta. Oh, bu arada üç yüz dakika yedi güvenli bölgede maske takımı trolling non R P. Bir de L S M D arabalarını çekmeye çalışmak. Haberiniz olsun. Sağ ve sol elleri ile kapıyı aralar, torpidodan siyah bir poşet alır. Calisto de Luca ya da Delusa. Siyah poşetin içerisinde üç bin beş yüz dolar bulunmakta. üç bin beş yüz dolar değil mi adamım? Evet. Tam tamına doğru. Calisto siyah poşeti aracın üzerine bırakır. Calisto siyah poşeti şa... Amına koyayım. Calisto elindeki siyah poşeti aracın üzerine bırakır. Seni de görelim dostum. Sağ elindeki malzemeyi kişinin eline tutuşturur. Güzel iş ahbap diyelim. Dikkatli ol. İzleniyor olabiliriz. Evet dostum, seni sevdim. Gülümseyelim. Bildiğin malzemeyi satıyorum. Ben dışarıya bakayım ahbap dedi. Gitsin bizimki de sağa sola baksın. Dostum başka malzemeler, başka malzemeler olursa seni bulurum. Ben hep buralardayım. Alright. Görüşmek üzere. Dışarıda kimse gözükmüyor. Gitmemiz gerek. Ama yine de dikkatli olmalıyız. İlk malzemeyi de verdik. Güzel para kazandık dostum. Elbette. Böyle olması gerekiyor. Benim birilerine daha fazla güvenmem lazım. Herkes gözüme tehlikeli geliyor. Bu huyunu seviyorum adamın diyelim biz de. Gidelim birazcık potansiyel bir eleman bulalım kendimize ya. Belki malzeme alıp satabiliriz. Belki bizi başka yere götürüp kafamıza sıkacaklar. Nereden bileceksin? Yakında bir silah alırız ve o zaman onlara patronun kim olduğunu gösteririz. Ahbap, en son aldığım silah boncuk atıyordu. O oyuncaktı adamın. Paintball'dan bahsediyor herhalde. Ay. Gacı mı lan o? Ha yok yok, yaralı ceylan. Arabamıza mı çarptın lan sen? Buraya gel.
On the west side, we're gonna do it to the east side, and we're gonna prove once and for all that all these people talking about the East Coast, West Coast war, they like the Judas was to Jesus. They only here to cause confusion. We here to bring money and to bring change. They here to cause confusion. All these weak rappers, Nas, all these suckers, they battling off of East and West like this is a game. This ain't no game. If this was chess, we be yelling checkmate.
The only way for me to come back.
They'll never, they'll never take me alive. I'm getting high with my four five. Cocked on these suckers, time to die. Even as a youngster, causing ruckus on the back of the bus. I was a fool all through high school, kicking up dust. But now I'm labeled as a troublemaker. Who can you blame? Smoking weed helped me take away the pain. So I'm hopeless, rolling down the freeway, swerving. Don't worry, I'm about to crash up on the curb, cause my vision's blurry, baby. If they tried to understand me, what should I do? I had to feed my fucking family. What else could I do but be a thug? Out slanging with the homies, fuck hanging with them phonies in the club. Got my mind on danger, never been a stranger to homicide. My city's full of gangbangers and drive-bys. Why do we die at an early age? He was so young, but still a victim of the twelve gauge. My memories of a corpse, mind full of sick thoughts, and I ain't going back to court. So fuck what you thought. I'm drinking Hennessy, running from my enemies. Will I live to be twenty-three? There's so much pain.
I only got shot once because they found the bullet. The police found it, but now they the cops. Now they doing detective work. They found the bullet. Oh, you found the bullet, huh?
They got me mobbing like I'm loped and ready to get my slug on. I
Sevenimiz var ya. Of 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 of. Neler oluyor? Şimdi kardiyam yapmayacağım. <laughs> Lan adam çıldırdı. Sana zarar vermeyeceğiz. Aa, adam varmış lan. Ananı sorun mu var baylar? Evet, sorun var lanet olası. Lanet arabama çarptın ve hiçbir şey olmamış gibi ilerliyorsun. Ah bak, aramıza, arabamıza çarptın ha. Şimdiden yüz verirsek böyle yarın bugün hep çarparlar arabamıza. Acelem vardı zencim. Ben burada müşteriyim. Niye arabayı durduruyorsunuz? Müşteriye dönerek ekler. Paranı karşılarım ahbap. Yo. Hayır. Para istemiyorum. Seni korkuttuğum için üzgünüm. Sadece bir özür iyi olurdu. Şimdi adamlara da şey yapmayalım yani. Çok korktum hem de. Sağ elini kişinin omuzuna koyar. Deli gibi sürüyordum. Dinle homie. Hepimizin başına gelebilir. Yazamadım ki. Sadece bir özür iyi olurdu. Mi elini eski konumuna getirir. Maxis complete kafasını olmuş şekilde sallar. Savaş para ver. iki yüz. Hadi elli atalım. Bunu al. Beyaz çikolata. Özür dilerim demiş homie. Biraz hızlı gitmem gereken yerler var. Ben müşteriyim. Pekala. Güvende kal.